Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arızalı olan bir bilgisayarımıza bakıyoruz. Bilgisayarın arızası ekrana görüntü gelmemesiymiş arkadaşlar. Evet, bilgisayarımız şu an elimizde. Kasasını açtık. Öncelikle ekran kartımızı değiştirdik. Ekran kartımız zaten onboard olarak çalışıyordu. Biz normal ekran kartı taktık arkadaşlar. Öncelikle RAM'lerini kontrol edeceğiz. Bakalım RAM'lerde herhangi bir sıkıntı var mı? Bilgisayar zaten arıza bildirimleri veriyor. Bir tane RAM'imizi söktük ve ikinci RAM'imizi tekrardan söküyoruz. Bakalım RAM'lerin yerini değiştireceğiz arkadaşlar. Bakalım düzelme olacak mı? Ekranımıza görüntü gelecek mi arkadaşlar? Öncelikle RAM'imizi takıyoruz. RAM'imizi iyice sağlam bir şekilde oturtuyoruz arkadaşlar. Mandalları geçmesi lazım. Bastırıyoruz. Bastırıyoruz. RAM'leri böyle düzgün takmazsınız arkadaşlar. RAM'lere yakma sıkıntınız bile olabilir. RAM'leri iyi oturtmanız gerekiyor. Eğer sizin de böyle bir arızanız olursa çıkarken dikkatli çıkarın ve yavaş çıkarın. Ve son olarak ikinci RAM'imizi çıkardık ve takıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci RAM'imizi de takıyoruz. RAM'lerimizi sağlam oturtalım. Sıkıntı yaşamayalım. Niye geçmedi? RAM biraz oturmakta sıkıntı yaratıyor. Biraz uğraşacağız. Kasamız küçük olduğu için. Şöyle yapalım. Evet. Şu an RAM'imiz geçti. Oturttuk. Kontrolümüzü yapalım. Son kontrolümüzü. Şimdi bilgisayarımızı tekrardan başlatıyoruz arkadaşlar. Bakalım bilgisayarımız açılacak mı? Görelim. Pardon, power setimizi açalım. Power setimizi düğmesine basalım. Evet. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Evet arkadaşlar, şu an bilgisayarımızı bekliyoruz ama maalesef bilgisayarımız açılmıyor. Şöyle bakalım ekranına. Evet, ekrana herhangi bir görüntü gelmiyor arkadaşlar. Arızamız hala devam ediyor. Tekrardan kontrolümüzü edeceğiz. Olmazsa RAM'imizi tek tek çalıştıracağız arkadaşlar. Herhangi bir RAM'de mi sıkıntı var yoksa soketlerde mi sıkıntı var, bunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi tekrar RAM'imizi geri sökelim. Bilgisayarımızı tekrar kapatalım. Evet.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımız çalışmadı. Tekrar bilgisayarımızı kapatıyorum. Şöyle düğmemiz basılı tutuyoruz, bilgisayarımız kapanıyor. Arkadan herhangi bir elektrik gitmemesi için güç kablosunun düğmesini basıyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan RAM'imizin birini sökeceğim. Tek tek deneyeceğim. Bakalım bilgisayarımız açılacak mı? Bunu hep beraber sizlerle göreceğiz. Şurada ekran kartımızda RAM biraz yanına değdiği için çıkartması zor oluyor. Yuvasına değiyor. Evet, şimdi ilk RAM'imizi takıyoruz. Bakalım ekran kartımız çalışacak mı? Görüntü gelecek mi? Göreceğiz. RAM'de oturması biraz sıkıntı. Çok küçük bir RAM. Evet. RAM'imiz oturdu şu an. Şimdi tekrardan arkadan güç kablosu açalım. Evet, açtık ve çalıştırdık. Bakalım açılacak mı? Şu an bilgisayarımız çalışıyor. Ve hala görüntü gelmedi. Bakalım, bekliyoruz. Herhangi bir alarm falan verecek mi? Göreceğiz. Şu an ekranımız burada arkadaşlar. Ekrana herhangi bir görüntü gelmiyor. Bilgisayarımız kesintisiz bir şekilde çalışıyor. RAM'imizi taktık. Bekliyoruz. Bakalım, bekleyelim. Diyoruz. Belki hard disk'imizde de bir sıkıntı olabilir. Hard disk'imizi kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bakalım hard disk'te herhangi bir sıkıntı var mı? Hard disk'in IDE kablosu ya da SATA kablolarında bir sıkıntı olabilir. Güç kablolarını da kontrol edeceğiz. Ve onlara baktıktan sonra tekrardan bilgisayarımızı başlatacağız arkadaşlar. Tekrardan bilgisayarımızı kapatıyorum. Çünkü yine açılmadı arkadaşlar. Tekrardan bakacağız şimdi arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı kapattık. Şimdi de baktık, RAM'de bir sıkıntı bulamadık. Şimdi de bilgisayarımızda güç kablolarını ya da IDE kablolarını bir kontrol edeceğiz. Belki onlarda bir sıkıntı olabilir, çalışmıyor olabilir, güç gelmiyor olabilir. Yerlerini değiştireceğiz. Soketlerden çıkartıp bakalım herhangi bir değişiklik olacak mı? Göreceğiz bakalım. Evet, biraz zor çıkıyor bunlar. Güç kabloları olduğu için.
Buradan bakalım. Genelde böyle bilgisayarlarda hard disk sıkıntıları çok oluyor arkadaşlar. Nedense artık elektrik akışından mı oluyor, neden oluyor bilmiyorum ama çok hard disk arızaları veriyor bu bilgisayarlar. Bu ATX kasalar ya da ekran kartı arızaları çok veriyor. Evet, tekrardan güç kablomuzu açıyoruz. Bakalım yerlerini değiştirdik. Herhangi bir değişiklik olacak mı göreceğiz arkadaşlar. Evet, bilgisayarımız şu an açıldı. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Hala ekran gelmedi. Evet, bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, videomuzda yine bilgisayarımız açılmadı. Bilgisayarımızın sıkıntıyı araştırıyoruz. Hala bulamadık. Şimdi SATA kabloları girişlerini tekrar bakacağım. Anakartta mı acaba sıkıntı var? Orada da bir sıkıntı olabilir. Soketlerinde bir sıkıntı olabilir. Artık tek tek hepsine bakacağız arkadaşlar. Sıkıntıyı bulmaya çalışıyoruz. Tekrardan bilgisayarımızı kapatıyorum. Elektrik bağlantısını kesiyorum. Ve sonra tekrar arkadan kapatıyorum güç kablosunu. Siz de kapatın arkadaşlar. Kesinlikle çok önemli. Bilgisayarınıza zarar verebilirsiniz. SATA kablosunu çıkarıyorum. SATA kablosunun yerini de değiştiriyorum. Anakart üzerinde bu bazen sıkıntı yaratabiliyor. Hard disk'e görüntü gitmeyebilir. Yani bilgi alışveriş yapamayabilir. Ve bunu yapıyorum. Tekrardan bir RAM yeri ya da RAM'i değiştireceğim. Bakalım RAM'de bir sıkıntı var acaba. Anlayamadık. Öbür RAM'i takacağım arkadaşlar. Az önce çalışmamıştı zaten. RAM'imizi takalım bakalım. Görüntü gelecek mi göreceğiz. Evet. RAM'imiz şu an oturdu. Evet, sıkı bir şekilde oturtturduk. Ve tekrardan arkadan bağlantımızı açtık.
Evet, siz de tek başınıza yani bilgisayar bilmiyorsanız hiç bilgisayarlarınızı kurcalamayın arkadaşlar. Yoksa bilgisayarınızı daha kötü bir şekilde bozabilirsiniz. Bilmiyorsanız teknik servisinize götürün ve orada baktırın arkadaşlar. Ben zaten kendim bilgisayar bölümü mezun olduğum için bu konularda bilgim var arkadaşlar. Yoksa ben de bilgisayarımı gidip kurcalamam arkadaşlar. Yoksa bozabilirsiniz. Biliyorsunuz elektronik malzemeler çok pahalı. Yani onun için pek kurcalamayın. Evet, tekrardan denedik. Şu an ekranın gelmesini bekliyoruz ama maalesef hala ekranımız çalışmıyor. Bekliyoruz bakalım. Belki çalışabilir. Ya RAM yuvalarında mı sıkıntı var? RAM yuvalarında hep sol tarafı denedik. Bu sefer de sağ tarafı deneyeceğiz arkadaşlar. RAM'den şüphelenmeye başladım. RAM'de de bir sıkıntı olabilir. Tekrardan bilgisayarımı kapatıyorum. Evet. <clears throat> RAM'imi çıkartıyorum arkadaşlar tekrardan. Bu sefer de RAM'imizi sağ tarafı takacağım. Bakalım herhangi bir farklılık olacak mı göreceğiz. Şu an RAM oturdu. Güç kablomu arkadan tekrar açıyorum. Bilgisayarımı başlatıyorum. Şu an bilgisayarımı tekrardan çalıştırdım. Bakalım ne olacak. Şu an bekliyorum. Bilgisayarımız bu ama ekran hala yok. Muhtemelen arkadaşlar bu çözümü bulamıyorsak muhtemelen hard diskimizde bir sıkıntı var arkadaşlar. Sizin de böyle oluyorsa, açılmıyorsa gidip teknik servise gösterip açabilirsiniz arkadaşlar. Muhtemelen hard diskimizde sıkıntı var. Bir hard disk almamız ve denememiz lazım. Yoksa hepsini denedik. RAM'imizi değiştirdik. Ekran kartımızı zaten yeni taktık. Kabloları denedik. SATA kablosunun yerlerini değiştirdik. IDE kablosunu değiştirdik. Baktık ama herhangi bir sıkıntı bulamadık arkadaşlar. Şu an elimde hard disk olmadığı için bu videoyu burada bırakıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Çözümümüzü bulamadık. Kaynaklanan sebep sadece hard disk olduğunu düşünüyorum. Hard diskimiz olsaydı bilgisayar açılırdı. Kanalımıza abone ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.